Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın mutlaka bilmesi gereken dini bilgileri sizler için soru-cevap şeklinde hazırladım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. İtikat ile ilgili bilinmesi gereken temel bilgiler. Rabbin kim? Rabbim Allah Celle Celaluhu. Dinin ne? Dinim İslam. Kitabın ne? Kitabım Kur'an-ı Kerim. Kimin kulusun? Allah'ın kuluyum. Kimin ümmetisin? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyim. Müslüman mısın? Elhamdülillah, Müslümanım. Ne zamandan beri Müslümansın? Galu bela zamanından beri Müslümanım. Galu bela ne demektir? Allah Teala dünyayı ve varlıkları yaratmadan önce dünyaya gelecek bütün insanların ruhlarını yarattı. Onları ilahi huzurda topladı ve kendilerine "Elestu bi rabbikum", ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Ruhlar da "Galu bela", evet, bizim Rabbimizsin sen dediler. Bu zamana galu bela denir. Nereden geldin, nereye gideceksin? Allah'tan geldim, Allah'a gideceğim. Ne için geldin? Allah'ı tanımak ve ona kulluk etmek için geldim. Çünkü Allahu Teala insanları ve cinleri kendisini tanımaları ve kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır. Cenab-ı Hak Zariyat suresi 56 ila 58. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Onlardan rızık istemediğim gibi bana yemek yedirsinler de demiyorum. Şüphesiz rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır.
Bu ayetlerle ilgili olarak Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten nakledilen hadis-i kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Allahu Teala buyuruyor ki: Ey Ademoğlu, kendini benim ibadetime ver ki gönlünü zenginlikle doldurayım ve fakirliğini gidereyim. Eğer böyle yapmazsan ellerini işle doldururum, fakirliğini de gidermem. Dünyaya ne olarak geldin? Bütün insanlar Müslüman olarak doğar ve dünyaya Müslüman olarak gelir. Ben de Müslüman olarak doğdum ve Müslüman olarak geldim. Dini kısaca tarif ediniz. Allah Celle Celaluhu tarafından insanları eğitmek, onları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmak için peygamberler aracılığıyla bildirdiği ilahi kuralların tamamına din denir. Akıllı insan kimdir? İlahi huzurda verdiği kulluk sözüne ömür boyu sadık kalan, dürüst bir inanca, faziletli ve ahlaklı bir gidişe sahip olan kimsedir. Dinler kaç kısma ayrılır? Dinler üç kısma ayrılır. 1. Hak dinler. Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberler vasıtasıyla insanlara bildirilen ve hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze ulaşan dinler hak dinlerdir. Bozulmadan günümüze kadar ulaşan tek hak din, İslam dinidir. 2. Muharref yani bozulmuş dinler. Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberler vasıtasıyla bildirilen fakat sonradan insanlar tarafından asılları değiştirilen dinlere bozulmuş dinler denir. Hristiyanlık ve Yahudilik gibi. 3. Batıl dinler. İnsanlar tarafından icat edilen dinlerdir. Putperestlik, satanizm, Budizm gibi. Bizim dinimiz hangisidir? Bizim dinimiz, hak katında tek hak din olan İslam dinidir. Allah katında geçerli din hangisidir? Allah katında geçerli din şüphesiz İslam'dır. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o kimse ahirette zarara uğrayanlardan olacaktır. Bu konuda Cenab-ı Hak Ali İmran Suresi 19. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İnned dîne indallâhil İslam ve mehtelefellezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagyan beynehum ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innallâhe seri'ul hisâb.
Şüphesiz ki Allah katında tek din İslam'dır. Bu hakikati bilen ehli kitabın ihtilaf etmeleri ise kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki hasetten dolayıdır. Allah'ın ayetlerini kim inkar ederse şüphesiz Allahu Teala hesabı çabuk görendir. Cenab-ı Hak Ali İmran Suresi 85. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Her kim İslam'dan başka bir din ararsa bu din ondan asla kabul edilmeyecek ve o kimse ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. İslam dininin gayesi nedir? İslam dininin gayesi getirdiği hükümlerle insanları hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaştırmaktır. İslam dini kaç ana bölümde incelenir? 1. İman, itikat. 2. Allah'ın emir ve yasaklarına uymak, yani amel. 3. Çevresiyle iyi ilişkiler içinde bulunmak, ahlak. İslam dininin özellikleri nelerdir? 1. İslam dini son dindir. 2. İslam dini bütün insanlığa gönderilmiştir. 3. Daha önce gönderilmiş bütün peygamberleri ve ilahi kitapları tasdik eder. 4. İslam dini önceki dinlerin hükümlerini yürürlükten kaldırmıştır. İman ne demektir? İman, Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bildirmiş olduğu bütün esasların doğru olduğuna kalben inanmak, tasdik etmek ve bunu dil ile de söylemektir. Kelime-i tevhid nedir? Kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesidir. Kelime-i tevhidin manası nedir? Kelime-i tevhidin manası, Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Kelime-i şehadet ne demektir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh cümlesidir. Kelime-i şehadetin manası nedir? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Bir kimse İslam dinine ne zaman girmiş olur? Bir kimse İslam dinine kelime-i tevhidi dili ile söyleyip kalbi ile kabul ve tasdik ettiği zaman girmiş olur. İmanın doğru ve geçerli olmasının şartları nelerdir? İmanın doğru ve geçerli olmasının üç şartı vardır. Bunlardan birincisi, hayattan ümit kesmeden önce iman edilmiş olmalı. 2. Dini hükümleri reddeden herhangi bir söz veya davranış içinde bulunmamalı. 3. Dini hükümlerin tamamının güzel olduğu kabul edilmeli. İmanın çeşitleri nelerdir? İman iki kısımdır. 1. Tafsili iman, 2. İcmali iman. Tafsili iman ne demektir? Tafsili iman, iman esaslarının her birine ayrı ayrı inanmaktır. İcmali iman ne demektir? İman esaslarının hepsine birden inanmaktır. İmanı yeis, ümitsizlik imanı ne demektir? Ölmek üzereyken korkudan iman etmeye imanı yeis, ümitsizlik imanı denir. İmanın şartları nelerdir? İmanın 6 şartı vardır. 1. Allah'a inanmak. 2. Meleklerine inanmak. 3. Kitaplarına inanmak. 4. Peygamberlerine inanmak. 5. Ahiret gününe inanmak. 6. Kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'ın yaratmasıyla olduğuna, Allah'tan geldiğine inanmak. İmanın şartları nasıl ifade edilir? Amentü ve esasları nelerdir? Amentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amentü'nün manası Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kazanın, hayır ve şerrin Allah tarafından geldiğine, ölümden sonra dirilişin gerçekleşeceğine inandım. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür şeklindedir. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın itikat ile ilgili bilmesi gereken temel bilgileri sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Esen kalınız.